Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz küpeli, katlı küpeli çiçeğinin yapılışını öğreneceğiz. Bunu tesbih başlığı olarak çalışmıştım ben. E, fular ucuna da çalışılabilen bir model. E, değişik e, katlı bir küpeli modeli. E, suni ipekle çalıştım. Ortalarına da hazır tohumlar koymuştum. Daha önceden çalışmıştım. Bugün sizlerle bu modelin yapılışını yapacağız. Bir tane büyük çiçek, bir tane küçük çiçek, bir tane de tomurcuk çalışacağız. Birkaç tane de yaprak çalışacağız aralara. Şimdi bunun yapılışını yapmaya başlayacağız. Ben size küçük çiçeği anlatacağım. E, yapılışı daha kolay olduğu için. Büyük çiçeğin de sayılarını vereceğim daha sonra. Bu şekilde bir çalışma yapacağız bugün. Şimdi yapmaya başlayabiliriz oyamızı. Öncelikle buradaki açık pembe olan kısmı çalışacağız. Ben koyu pembeyle çalışacağım. Dışında mor çalışacağım burada gördüğünüz gibi. Şimdi koyu pembe ipimi hazırladım. Büktüm ipeğimi daha önceden. Elimde halkamı oluşturuyorum. Başlangıç düğümümü atıyorum. Döndürüyorum. İçine üç tane zürafa çalışıyorum. iki ve üç. Daha sonra sıkıştırıyorum. Baştaki ilmeğime batarak bir tane ilmek oluşturuyorum. Sonra ikinci ilmeğime geçiyorum. İlmek oluşturuyorum. Tekrar üçüncü ilmeğime geçiyorum. İlmek oluşturuyorum. Şimdi biraz daha çekiyorum elimle. İlk yukarıya çıkarken yaptığım ilmeğin içine batıyorum. Küçük borumu oluşturmaya başladım. Şimdi bütün ilmeklerin içine birer kere batarak devam ediyorum.
Küçük dar bir boru, küçük bir boru. üç ilmekten oluşan bir boru çalışıyoruz. dört beş sıra çalıştıktan sonra bunu arttıracağız arkadaşlar. Altılı boru haline getireceğiz. Bu arada arkadaşlar daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Ki ben bu videoları devam ettirme şansını arttırayım. Sizler de bu videolardan bir an önce haberdar olursunuz. Beğeni yapıp paylaşırsanız da çok memnun olurum arkadaşlarınızla. İpimi dolaştırıyorum bugünlerde böyle. Evet, şimdi bir tane daha yapıyorum. Pardon, bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi aynı yere bir daha batıyorum. Daha sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Yine ilmek yapıyorum geçerken. Buraya bir daha batıyorum. Tekrar yandaki ilmeğe geçiyorum. Oraya da bir daha batıyorum. Şimdi altı tane ilmek oluşturdum buradan. Bakın. Bu şekilde altı tane ilmeğim oldu. Şimdi hepsine birer kere batıyorum. Bir sıra. Daha iki üç sıra gideceğiz bu modelde. iki üç sıra altı ilmeği dolaşıyorum. Evet, daha sonra üzerine yapraklarımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi bu sıraya da dolaşayım. altı tane ilmeğimi de yapayım. Ondan sonra üzerine yapraklarımızı yapmaya başlayabiliriz.
Evet, şimdi bir, iki ilmek daha yapacağım. Bir, iki. Şimdi arkadaşlar buradan bir ilmeğin içine üç tane ilmek yapacağım. Bir, iki ve üç. Şimdi üç tane ilmeğimi yaptım. İpimi geriye getiriyorum. Gözleme işlemi yapıyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Arttırmış oldum. Ortadaki ilmeğime geliyorum. Yine aynı yere bir daha batıyorum. Buraya batarken sola doğru batırın iğnenizi ve sola çekerek oluşturun arttırmanızı. Şimdi tekrar en son ilmeğe geçiyorum. Düğüm yapıp hafif sağa çekiyorum. Sonra aynı yere batıp sola doğru çekerek arttırıyorum. Şimdi beş tane ilmeğim oldu. Aynı şekilde arttırma yapacağım. İpimi geriye getiriyorum. Arttırıyorum. İkinci ilmeğime geçiyorum. Şimdi ortada arttırdığım ilmeğe geliyorum. İki tane ilmeğim oldu arada. Şimdi arttıracağım. Bu şekilde. Şimdi yedi tane ilmeğim olacak arkadaşlar. En son ilmeğe geldim. Bir daha batıyorum. Evet, yedi tane ilmeğim oldu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ipimi tekrar getiriyorum. Ortada ve kıyılarda arttıracağım. dokuz tane ilmeğim oluyor.
Evet arkadaşlar, dokuz ilmek olana kadar arttırdım. Şimdi eksiltmeye başlayacağız. Eksiltirken hepsine birer kere batacağız. Kendiliğinden eksilecek zaten. dokuz ilmeğimiz var. sekiz, yedi, altı ilmeğimiz kalınca bırakacağız. üç sıra eksiltmiş olacağız arkadaşlar. Bu küçük çiçeğimizin iç yaprağı. Büyük çiçeğimizinkini on bire kadar çıkıyoruz arkadaşlar. dokuz ve on bir sayılarımız. Şimdi hepsine birer kere battım. sekiz tane ilmeğim kaldı. yedi ve altı kalacak. iki sıra daha yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi altı ilmeğim kalana kadar eksilttim. İşimin yanlamasına çeviriyorum. Yanlara zürafalar yapıyorum bu sefer. Etrafını tam dolanmayacağız. Böyle yarım dolanacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde aşağıya kadar ineceğim. üç ilmekli sıramın sol tarafına geldim şimdi. Baştaki ilmekle sondaki ilmeği aynı yine alıyorum. Düğümümü yapıyorum. Sıkıştırıyorum. Cimciklemiş oldum. Şimdi yandaki ilmeğe geçiyorum. Yine üç tane zürafa yapıp aynısını çalışıyorum arkadaşlar. altı tane yaprak çalışacağım buraya aynısından. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi büyük çiçek içinde on bire kadar çıkıp sekizde bırakarak altı tane yaprak çalışıyorsunuz böyle. Pembe kısımlarını bu şekilde çalışmış oluyoruz arkadaşlar.